Kutudan bir şey çıkıyor her zamanki gibi.
Çok oldu arkadaşlar. Tövbe.
Yok bir şey. Bir çıktı. Daha dün çok istiyorum dediydim bir. Sezonun son mega kutusundan karakter çıktı. Oh my god. Oha.
Tövbe station. <laughs> Oh my god.
Bir.
Oh my god.
Bir çıktı arkadaşlar.
Hiç umudum yok. Dur bir yeni bir şey gelmiş.
Nerede o? İşte bir geldi.
Hayır, ikisinde yeni yazılan bir şey var.
Bu ne? Hemen bir şey yapacağız.
E ben neden sevinmedim?
Kıskanma olur.
Kıskanma ne olur, çalış senin de olur.
Hemen buradan şöyle sevinelim. <laughs>
Kime gönderiyorsun? <laughs> Hayır telefon.
Bakın bunları ben hep parayla alıyorum.
Yoksa çıkmıyor.
Allah'ım.
Evet, çok beğendik bunu.
Ne alaka? Dur bir, bir şey göster.
Arkadaşlar güle güle.
Bir şeye bakabilir miyim?
Etiketi nasılmış?
Wow.
Hmm.
Bir şeye bakabilir.
Hmm.
sekiz bitininkini göndersen. Ay sekiz ikininkini gönder. Baksana ya be- benziyorlar hem. Baksana benziyorlar.
Tamam. Tamam arkadaşlar, güle güle.
Dur, hayır durdurma. Dur bir, bir şey.
Tamam.
Dur. Dur. Jesse yeni mi? Jesse yeni mi?
Ya Elif sen mal mısın? Her şeye basma.
Tamam neyse.
Tamam arkadaşlar güle.
Kıskanma ne olur, çalış senin de olur.
Arkadaşlar güle güle.